Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldin. Bugün sizlere tane tane yeşil mercimekli nefis bulgur pilavı tarifim var. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle bir kabın içerisine bir su bardağı yeşil mercimek alıyorum. 2-3 defa mercimeği iyice yıkayıp süzüyorum. Mutlaka yıkamanızı tavsiye ederim. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi mercimeklerimi iyice yıkadım ve geçiyorum kaynatma işlemine. Eğer mercimekli pilav denemediyseniz mutlaka bu tarifimi denemenizi tavsiye ederim. Tencereyi yeşil mercimeğimi alıyorum. 1 su bardağı yeşil mercimek kullandık. 2 su bardağı su ilave ediyoruz. Su ve mercimek tam geliyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi kaynadıktan sonra orta ateşte kaynatmanızı tavsiye ederim. 15-20 dakika içerisinde kaynayacaktır. Mercimekler pişerken ben de soğanı doğruyorum. Bir tane büyükçe soğanı küp küp doğruyorum arkadaşlar. Fazla da kullanabilirsiniz eğer seviyorsanız. Soğan lezzet katıyor zaten, biliyorsunuz yemeğimizi. Evet, soğanlarım da hazır. Artık mercimekler de pişti sayılır. Şöyle göstereyim. Pişmeye başladı. Biraz daha kaynayacak. İyice suyunu çekecek. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi kesinlikle çok fazla eritip dağıtmayın arkadaşlar. Bu şekilde kalması gerekiyor. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Tencerenin içerisine 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı aldım. Üzerine soğanları ilave ediyorum ve soğanları iyice kavuruyorum. Bir önemli püf noktası da bulgur pilavımızın soğanların iyi kavrulması, çiğ koku gelmemesi önemlidir. Evet, gördüğünüz gibi yumuşamaya başladı ve artık soğanlar da tamamen yumuşadı. Şöyle karamelize olmasını sağlayalım arkadaşlar. Çok aşırı tabii ki yakmayacağız.
Evet, bu şekilde olması bizim için yeterlidir. İçerisine bir tatlı kaşığı domates salçası ekledim. Ve salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuracağım. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, bir de bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Eğer ki bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olacaksınız. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Ben bulgurları yıkadım, iyice süzdürdüm ve kuruttum gördüğünüz gibi. Ve daha sonra bulgurları iyice kavuruyorum. Böyle çıtır çıtır oluncaya kadar bulgurları kavuruyorum. İkinci büyük püf noktası da bulgur pilavının lezzetli olması çok önemli. Bulgurun iyi kavrulması. Şöyle salçayı iyice yedirdim. Gördüğünüz gibi bakın tane tane olmaya başladı. Biraz daha bulgurlar çıtır çıtır patlamaya başladığında artık suyunu verebilirsiniz. Lütfen buna dikkat edin. Bir yemek kaşığı tereyağı ekledim. Tereyağı sonradan ekledim ki tereyağı öncesinde yanmasın arkadaşlar. Bu da önemli bir ayrıntıdır. Mercimekleri ekliyorum ve 1-2 tur karıştırdıktan sonra suyunu verip pişirmeye bırakacağım. Umarım videomu izlerken sıkılmadan keyif alarak izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Yine de sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmını yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Evet, şöyle iyice karıştırdım gördüğünüz gibi. Ve artık içerisine su ekliyorum. Bir su bardağı bulgura 2 su bardağı su ekliyorum arkadaşlar. Üzerine geçinceye kadar şöyle göz kararı da yapabilirsiniz. Bu şekilde olması yeterlidir. Evet, üzerine tuzunu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu tuz ekledim. Ve kapağını kapatarak orta ateşte pişiriyorum. Öncesinde yüksek ateşte kaynatın, suyu iyice kaynasın ve daha sonra orta dereceye getirin ki orta ateşte pilavımız güzelce pişsin. Şöyle kontrol ettim. Karıştırmıyoruz arkadaşlar hiç. Yine aynı şekilde kontrol ediyorum. Bu şekilde kontrol ettiğinizde zaten anlayacaksınız suyunun olup olmadığını. Evet, artık pilavım pişti. Demlemeye bırakıyorum.
20 dakika dinlendirdim. Artık pilavım servise hazır. Bakar mısınız? O kadar güzel oldu ki gerçekten tam bir şifa deposu. Yeşil mercimeğin faydalarını zaten saymakla bitiremeyiz arkadaşlar. Mutlaka araştırın diyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Dumanı üzerinde harika bir pilav oldu. Tane tane gördüğünüz gibi. Püf noktalarını uyduğunuz sürece gerçekten tane tane lezzetli pilavlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Sayfamda videomun içerisinde tariflerimi detaylıca verdim. Lütfen dikkatlice dinlemenizi, atlamadan izlemenizi tavsiye ederim. Şöyle de bir sunum yapmak istedim. Pul biber ve karabiber serpiyorum. İsterseniz karabiberi içerisine ekleyin, isterseniz benim yaptığım gibi üzerinden ekleyin. Şöyle domatesle de şöyle çiçek deseni verdim ve artık sunumum hazır. Bir de kaşıkla sizlere dokusunu göstermek istiyorum. Sayfamda 1000'in üzerinde tariflerim var arkadaşlar. Hepsi de birbirinden lezzetli ve birbirinden pratik. Mutlaka göz atmanızı tavsiye ederim. Şöyle bir de kaşıkla alalım. Evet arkadaşlar, nasıl tane tane olduğunu da görüyorsunuz. Lezzetini tattığınızda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bol bol şifa deposu bir tarif verdim bugün sizlere. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Yapar denerseniz yorumlarda görüşlerinizi bildirmeyi lütfen unutmayın. Bir güzel tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.